Hoş geldiniz. Bugün zihnimizin belki de tam farkında olmadığımız bir gücünü keşfetmeye odaklanacağız. Jose Silva metodunun çok temel bir tekniği var, geri sayım. Bu yöntemle zihnimizi nasıl daha sakin, daha odaklı bir hale, yani şu meşhur alfa seviyesine getirebiliriz? Bunu konuşacağız. Bu konuda bize rehberlik edecek bir uzmanımız da var.
Merhabalar, ben Hasan Özkan Yıldız. Bu geri sayım tekniğinin adımlarını, mantığını size aktarmaya çalışacağım. Hatta konuyu daha iyi kavramanız için zihin haritalama prensiplerinden de biraz faydalanacağız. Amacımız bu tekniği nasıl kullanabileceğinizi netleştirmek aslında.
Harika. O zaman hemen herkesin aklındaki soruyla başlayalım. Bu alfa seviyesi dediğimiz şey tam olarak nedir? Yani sadece rahatlamak mı demek?
Güzel soru. Şöyle diyeyim, alfa seviyesi beynimizin biraz yavaşladığı, saniyede yaklaşık 7 ila 14 Hz frekansında çalıştığı bir durum. Hani o tam uykuya dalmadan önceki tatlı gevşeme anı var ya, ya da gözlerinizi kapatıp derin düşüncelere daldığınızdaki o sakinlik hissi, işte orası alfa.
Anladım. Uyanıklıkla uyku arası bir yer gibi.
Aynen öyle. Beta dediğimiz normal uyanıklık halinden daha yavaş ama teta ve delta dediğimiz derin uyku kadar da yavaş değil. Silva metodu için kritik. Çünkü bilinçli zihin biraz kenara çekiliyor ve bilinçaltımızda iletişim kurmak kolaylaşıyor. Jose Silva'nın bir sözü var. Zihninle işbirliği kurduğunda içsel evrenin dış gerçekliği şekillendirmeye başlar der. Yani evet, rahatlamak ama aynı zamanda zihinsel programlama içinde bir kapı aralamak.
Peki bu geri sayım tekniği nasıl oluyor da bizi bu özel alfa frekansına taşıyor? Yani saymak basit bir eylem gibi duruyor. Mekanizması nedir tam olarak?
Zihni dış dünyadan ve o koşturan düşüncelerden uzaklaştırıp tek bir şeye odaklamak için bir çapa gibi işliyor. Yavaş yavaş ritmik bir şekilde geriye saydıkça beyin aktivitesi de bilinçli olarak yavaşlıyor. Zihni vites düşürmeye yönlendiriyorsunuz aslında.
Vites düşürmek. Mantıklı.
Evet. Başlangıçta 100'den 1'e saymak, zihne bu yavaşlama sürecini öğretmek için zaman tanıyor. Pratik yaptıkça zihin bu geçişi daha hızlı öğreniyor. Sonra 50'den 1'e, hatta ustalaşınca 10'dan 1'e kadar inebiliyorsunuz. Her sayı sizi beta'nın o hareketli halinden alfanın sakinliğine bir adım daha yaklaştırıyor.
Peki uygulama kısmı nasıl? Yani diyelim ki denemek istiyoruz, oturduk, gözlerimizi kapattık. Ne yapmalıyız adım adım? Sayarken ne hissetmeliyiz? Ya aklımız dağılırsa?
Çok basit aslında, rahat bir şekilde oturun, sırtınız dik olsun ama kasmayın kendinizi, omuzlar gevşek, gözlerinizi yavaşça kapatın. Sonra derin bir nefes alın ve nefesi verirken zihninizden 100 deyin.
Tekrar nefes alın, verirken 99. Bu şekilde her sayıda bir nefes alıp vererek 1'e kadar inin.
Nefesle birlikte yani.
Aynen, nefesle senkronize. Önemli olan zorlamamak, sadece gevşemeye izin vermek. Sayılar azaldıkça zihninizin yavaşladığını, sakinleştiğini, hani böyle bir berraklık hissettiğinizi fark edebilirsiniz. Aklınız dağılırsa, ki bu çok normal, dağılacak başta, fark ettiğiniz an nazikçe tekrar saymaya dönün. Kendinize yüklenmeyin. 1'e ulaştığınızda işte o alfa seviyesindesiniz. O noktada kendinize olumlu telkinler verebilir, bir soruna çözüm düşünebilir ya da sadece o sakinliğin tadını çıkarabilirsiniz.
Peki, merak edenler için sorayım. Bunu günlük hayata nasıl entegre edebiliriz? Ne sıklıkla yapmak lazım ve düzenli yaparsak ne gibi faydalar bekleyebiliriz? Biraz meraklısına notlar alalım.
Tabii, harika bir nokta. Meraklısı için şunları söyleyebiliriz. En iyi sonuçlar için günde en az 2 kez yapmak öneriliyor. Sabah uyanır uyanmaz, o mahmurluk hali geçmeden ve gece yatmadan hemen önce. Bu zamanlarda beyin zaten alfaya daha yakın oluyor biliyorsunuz. 10-15 dakika yeterli olacaktır başlarda.
Sabah ve akşam yani. Mantıklı.
Evet, düzenli pratikle diyelim bir 4-6 hafta sonra alfa seviyesine çok daha hızlı girdiğinizi fark edeceksiniz. Belki ondan geriye saymak yetecek, hatta belki sadece gözlerinizi kapatıp niyet etmek bile. Zihin bu frekansa girmeyi öğreniyor çünkü kas hafızası gibi. Getirileri ne olur derseniz stresin azalması çok bariz. Daha iyi odaklanma, problem çözme yeteneğinde artış, daha kolay öğrenme, yaratıcılık artışı, hatta sezgilerin güçlenmesi gibi pek çok faydası rapor ediliyor. Yani temel çıkarım, süreklilik otomatikleşmeyi ve derinleşmeyi getiriyor. Küçük adımlar ama etkisi büyük olabiliyor.
Anlattıklarınızdan anlıyoruz ki bu geri sayım tekniği aslında zihinsel potansiyelimizi açığa çıkarmak için atılacak ilk ama çok önemli bir adım. Öğrenmesi kolay, uygulaması basit ama kapıları aralıyor. Alfa seviyesine ulaşarak zihnimizin kontrolünü biraz daha ele alıyoruz gibi. Peki dinleyicilerimiz için şöyle bir düşünce bırakalım. Alfa seviyesine ulaştıktan sonra o sakin ve alıcı zihinle daha neler yapabiliriz acaba? Belki bir sonraki keşif konunuz Silva metodundaki o meşhur zihinsel ekran tekniği olabilir. Ne dersiniz?
Kesinlikle. Zihni eğitmek sabır isteyen bir yolculuk ama sonuçları gerçekten şaşırtıcı olabiliyor. Bu keyifli sohbet için teşekkürler. Bizi dinlediğiniz için de size teşekkürler. Bu tür derinlemesine incelemelerden haberdar olmak için abone olup beğenmeyi ve tabii ki düşüncelerinizi, deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.